Sevmekten ziyade
Biz bugünkü derdim var. Bugünkü outfitimde.
bazen de imkan yani. Sadece sevmekle alakalı değil her şey.
Diyor ki Sivas'ta diyor şey vardı da e, ne? Deniz vardı, ben
Sivas'ta da deniz vardı da bu sörf tahtası vardı da ben mi yapmadım yani? Kendim mi tercih etmedim?
gözüküyor bilmiyorum. Sanat ve
Piyano.
ben piyano bayağı seviyorum bu arada.
Sanat. Nokta asla koymak ve sessiz asla asla mümkün değil. Telif, direkt telif. Şikayet et buton seçenekler. <laughs> İzinsiz kullanım telif hakları. Peki sana aynı zamanda
Çok güzel ya. Bayağı beğendim. Bunu bin kere söyleyebilirim. Şu o atmosferi aşırı beğendim.
acaba şuradaki ışıkları kendimiz yakabiliyor muyuz üsttekileri?
Hangisi?
Şunların tuşu bulunup da yakabilirmişiz gibi geliyor ama.
Şimdi buna bakacağım. Tadı nasılmış. Yesene, ağladın o kadar.
Önce gözüm doysun. Çünkü karnım doymayacak. Ama gözüm doyarsa belki şey yapabilirim. Kahvemin son yudumuna denk getirmeye çalışacağım.
<laughs> Şöyle. Dönerle ayran.
<laughs> Aynen, aynen denk getir. Çünkü hayallerimde olan bu. Ederim.
Çok iyi.
Ta tart mıdır bu?
Sana Türkçesini söyleyeyim mi?
Söyle turta.
Aa.
Ne?
Bisküvi tab- tabanı üstüne krem şanti.
Türkçesinin böyle olduğunu zannetmiyorum. Bu ne açıklama? Tarif mi veriyorsun?
Çok güzel oldu.
Ellerine sağlık canım.
Hoca. <laughs> Seninki?
La bırak ya. Kur kurbağaya döndü ya.
Dobarlan bırakma kendini.
Heykel olacaktı, kurbağaya döndü kral bu ya. Yüzü kötü oldu sanki.
Günaydın. Bir cumartesi günden size sesleniyorum arkadaşlar ve yine çok yoğun bir gün. Programa bakıyorum. Yani neredeyse hiç boşluğum yok. Sıfır boşluk yani. <laughs> Neyse. Güne pozitif başlıyorum. İlk hasta kesim hastası. O yüzden her şeyi hazırlayıp öyle kahvaltıya çıkacağım. Burada şöyle dijital ölçüyü hazırlıyorum. İki tane anestezi koydum. Hazır silahlarım. <laughs> İşte ekartördü falan, bunlar kesim için yeterli oluyor. Bir de geçici için ölçü çıkardım tabii ki. Plastik ölçüm. Bunları size söylüyorum çünkü aklınızda <laughs> olsun. İleride kullanırsınız. Öyle yani. Sabah sabah <laughs> kesimle başlamak hiç şeyim değildi aslında ama yapacak bir şey yok. Bir tık yoğun bugün yani. Genelde her cumartesimiz çok yoğun oluyor. Öyle yani arkadaşlar. Şimdi kapatıyorum. Ben yine hastada çekerim size bir şeyler. Bu arada yüzüm biraz şiş. Özellikle şu tarafı ve bir tık sarardı. Geçenlerde yirmilik diş ameliyatı oldum. <laughs> Benim için bir felaketti. Fotoğraflarını şuraya koyacağım. Gün gün çektim resmen. Çok kötüydü benim için. Yani işte sizin de öyle olacak diye bir şey yok. Bana şimdi soracaksınız her yirmilikte böyle mi oluyor diye. Benimkisi bir tık böyle çeneye saplı olduğu için <laughs> bir tık zorlandık ve aynı zamanda da çene içi yıkama yaptık bana eklemlerimden dolayı. O yüzden bir tık zor geçti benimki. Ağzımda hala dikişlerim var ve adam akıllı yemek yiyemiyorum yani. <laughs> Kaç gündür karnım doymuyor. <laughs> En hassas noktam. Öyle yani.
Şimdi size çok iyi bir alçı tekniği göstereceğim. Bunu hiç kimse söylemez. <laughs> Alçıyı böyle ince döküyorsanız ve sorunlu çıkıyorsa alçıyı döktükten sonra kalan alçıyı da böyle, e, tablo örtüsünün yağlı kısmına dökün. Sonra alçıyı böyle üstüne koyun. Dök, yani kaşığı üstüne koyun. Sonra böyle pürüzsüz bir alan oluyor ve şeyde...
Yağmur görevimiz var.
Hah, ne var hocam? Günaydın. Ay bugün aşırı heyecanlıyım ama bu ışık iğrenç. Size yukarıda çok önemli şeyler anlatacağım. <laughs> Evet, buranın ışığı daha güzel. Şimdi şöyle, bugün kliniğimizin <laughs> bir küçük bir etkinliği olarak anaokullarına, ortaokullara, işte ilkokul gibi kurumlara diş bakımı eğitimi vermeye gidiyoruz çocuklara. Aşırı heyecanlıyım gerçekten. Eski bir çocuk gelişim mezunu olarak da tabii <laughs> ben seçildim. Bilmiyorum, çok heyecanlıyım. Yani böyle bir deneyim yaşayacağım için gerçekten çok mutluyum. Öyle birazdan çıkacağız. Zaten tabii ki de benimle geliyorsunuz. Yani bunu söylememe bile gerek yok. Orada görüşürüz.
Delikler çok küçük. Hiç zoom yapmaya da gerek yok.
Bakalım ağzında ne varmış.
Kocaman aç bakalım. Kocaman aç bakalım. Aa, ne kadar güzel dişler. Aç kocaman.
Evet, şimdi okuldan geldik ama var ya nasıl yorgunum. Zaten sabah çok erken kalktık. İşte onların yemek saatine gelmeden gidelim falan diye. <laughs> Şimdi aşırı uykum var ya, yine kliniğe geldim. Yarın yine gideceğiz. Ben yarın size daha çok bir şeyler çekmeye çalışacağım. Ya birkaç oradan fotoğraf falan çektiler ama onlar da kaldı galiba, bilmiyorum. Ben yine şey yapacağım size. Alıp buralara ekleyeceğim tabii ki. Öyle güzel bir etkinlikti. Çocuklar tabii ki de korkuyor. İşte anlamaya çalışıyorlar ne olduğunu. Bizden biraz tırstılar. <laughs> Ama yine de tabii ki bir şekilde onları uyum içine sokup muayene ettik. Şey, sorunlu olan dişlerini yazdık. Onlar için güzel bir deneyimdi. Bizim için de çok güzel bir deneyimdi. Öyle. Yarın tekrardan gideceğiz bakalım. Bu arada saçlarımın rengine bakar mısınız? Gittikçe böyle aşırı güzel bir renge dönüşüyor. Su yeşili şu an. Çok hoşuma gitti. Tabii ki eyelinerım da hemen uyumlu. Hemen uyum, hemen. Neyse, bir de ben size şeyden bahsetmek istiyorum. Ben bu bir haftadır sosyal medya ile ilgili eğitimler alıyorum. Eğitimlere giriyorum. Ee, Instagram'dan bulmuştum bir ajansın sosyal medya, yeni medya eğitimleri size daha iyi fayda sağlayabilmek için açıkçası nasıl daha iyi içerik üretiriz, işte Instagram algoritması gibi dersler alıyorum. Bu ara ekstra bir yoğunluk var. O yüzden hani YouTube'a çok bir şey çekemiyorum şu sıralar. Böyle bir kafam gerçekten karıştı. Kafam gerçekten çok karıştı. Ne yapacağımı bilmiyorum yani. <laughs> Nasıl size daha çok zaman ayırabilirim diye düşünüyorum. Bakalım. Umarım her şey daha güzel olacak. Hangisini istiyorsun?
Şu mavi.
Mavi mi istiyorsun? Hemen verelim. Hoppa. Nasıldı? Güzel miydi? Çaktı beşlik. Hop.
Ucuyla doldur. Tamam mı? Harikasın. Büyük aç ağzını. Kocaman bir değmesin diye. Büyük aç bir tane. Geliyor sarı hareket yok. Hissediyorum, hareket ediyorsun.
Var ya, bütün gün boş boş yattım resmen. Hiçbir şey yapmadım. Artık böyle hasta bakmak istiyorum ama maalesef. <laughs> Zaten şu an çıkış saatime falan geldim. Nöbete devredeceğim. Ama nöbete bile devretmeden hani şey dedim. <laughs> Bütün işlemler neyse onları ben arkadaşıma hazırlayayım, bırakayım yani çünkü o kadar sıkıldım. Dedim ki beraber hazırlayalım. İlk hasta dolguymuş. Beraber hazırlayacağız kısacası. <laughs> Artık o kadar uyku bastı ki konuşamıyorum yani. Neyse, klasik bir dolgu yapılacak. Akışkan koyuyorum. İşte asit, bond. Göremiyorum. Hem size gösterip hem bakamıyorum. Kompozit. Zatteri zort zort. Bond fırçası. Bu tak tak <laughs> şey kağıdı. Bir de şunu çıkartalım. Şimdi sağ baştan sayıyorum. Asit, akışkan kompozit, normal kompozit, asit, e, artikülasyon kağıdı, bond fırçası, kelebek matrix, matrix bandı ve kama. Bunlar yeterli oluyor klasik bir dolgu için. Bir de şuradan ağız fulvarı ve ağız spatülü çıkartıyorum. Kullanırlarsa açarlar. Bunda ne olur ne olmaz yine koyuyorum. İçinde lastik frez ve diğer matrix var. Burada kalsın hazır bir şekilde. Çok yansıyor. Ne kadar da hayırlı bir arkadaşım ya. Gerçekten. Öyle. Şimdi gidip üstümü değiştireceğim ve eve gideceğim. Bana ihtiyacın olsun.
Şu yola çıktığın arkadaşlarıma bak. Allah'ım yarabbim ya.
Hocam ama ya. Gelmezsen geç.
Kanka bak buradan alıyor ya benim burun.
Şunu Gizem'in şunu giyip hasta bakması yok mu? Dur netlesin. Dur netle.
Netlemez, biraz uzakta tut.
Tamam şöyle bir dur ama.
Samsung oğlum telefonu. Ya bir ver bana.
Tamam kanka gördüler.
Tamam.
Tamam. Yani leopar, yani şu leoparlıyı giyip Gizem'in kliniğe gelmesi yok mu?
Ben şöyle geleceğim ama. Kliniğe bir girişimiz oldu.
Buraya koyma bu arada. <laughs> Ne diyorum ben? Akşam izlersin kanka kendini.
Çok ayıp ya.
Şey, bizim de bir